Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. on birinci sınıfta edebiyatta roman, anlatım bozuklukları konusunu hep beraber öğreneceğiz. Dersimiz başladı arkadaşlar. Canlı yayınımız başladı. on beş saniyelik bir gecikme olmadı. Ben daha hiçbir şeye başlamadım, başladım ama karışık şimdi başladım bitirebilirim sizce demiş. Aslı Sinem Atlamaz. Evet, ilk yorumumuzu okuduk. Şu anda arkadaşlar hemen bugün hem roman konusunu tekrar edeceğiz, hem de anlatım bozukluğu konusunu tekrar edeceğiz. Güzel bir yayın olmasını temenni ediyorum öncelikle. Herkese hoş geldiniz diyorum. Sema Nur Özdemir, Eda Eda, Sıla Yaren, Hasan Coşkunçay. Hasan sen bu sınıfta da mı varsın evladım? Sen az önce başka bir sınıfta daha vardın. Kadir Burhan Şenkol, Burhan, e, Berkay Akay'dan, e, Sena Betül Kaya, Ahududu gibi, e, İlahi Spektrum, İlahi Spektrum, wow, değişik bir şey yani. Hem ilahi hem de spektrum. Aynı zamanda e, Fatih Oktay Hociş merhaba demiş. Ne yapıyorsun Fatih, korkutuyorsun beni. Ahududu gibi Ali Kemal Yavuzel, Sudenaz, Sudenaz Ozan. Şimdi arkadaşlar bugün ne öğreneceğiz? Öncelikle bin dokuz, birincisi isimlerinizi yazacağız. Onu söyleyelim de hani yarışma var yine, isimler yazılacak, onu söyleyelim. bin dokuz yüz yirmi üç elli arasında etkili olan roman anlayışlarını hatırlayacağız. Belli başlı romanları sıralayacağız. Ee, etkili roman anlayışlarını elli ve seksen arasında da ve belli başlı romanları burada da göreceğiz. Konuyla ilgili sorular çözeceğiz ve dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarda ek eylem eksikliği, yani idi, imiş gibi şeylerin eksikliğine bakacağız. Tamlayan eksikliği yani onunun eksikliğine bakacağız. Ee, tamlayan eki, ın eki eksikliğine bakacağız. Tamlama yanlışlarına bakacağız. Sıfat tamlamaları ve isim tamlamalarının aynı tamlanana bağlanmayacağını göreceğiz ve bununla alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasında yazılan tanınmış romanlara baktığımızda gözlemci gerçekçi, yani realizmin en güzel örneklerini veren bu romanlarda birincisi Yakup Kadri'nin Yaban'ı görüyoruz. Yaban romanının kahramanı Ahmet Celal ve Yakup Kadri üniversite sınavlarında defalarca sorulmuş. Gelecek sene gireceğiniz üniversite sınavında karşınıza şak diye gelebilir. Reşat Nuri Güntekin Yaprak Dökümü, zaten Ali Rıza Bey, bunu da biliyoruz defalarca. Ee, Ali Rıza Bey, e, bunları hep aklımıza tutmamız lazım. Bireyin iç dünyasını anlatan romanlarda burada işte psikolojik yalnızlaşma, işte, e, bireyin kendi iç dünyasıyla alakalı sıkıntılarını anlatılan romanlar bunlar. Burada Çamlıca'daki Eniştemiz üniversite sınavına çıkmış. Peyami Safa ilk otobiyografik roman özelliği de taşıyor. İlk otobiyografik roman özelliği de taşıyor. Burada Nüzhet karakteri var. Nüzhet'i seviyor, e, Peyami Safa. Kendisi anlatıyor yani. Ahmet Hamdi Tanpınar'da e, Mümtaz ve Nuran, Mümtaz ve Nuran karakterleri önemli. Bu da üniversite sınavlarında soruluyor. Sabahattin Ali'de Kuyucaklı Yusuf eseri önemli. Bu sayfada arkadaşlar gelecek sene gireceğiniz üniversite sınavında çıkabilecek bir soru var. Bizler şu an on birinci sınıf olduğumuz için tabii ki on birinci sınıf ikinci dönem yazıları eğer okullar açılırsa veya uzaktan sınav yapılırsa diye bilmemiz lazım. Ama bir adım ötedeyiz biz. on ikinci sınıf olduğumuzda eğer eşit ağırlıktan sınava girecek olursak veya sözelden sınava girecek olursak şu sayfadan bir soru gelme ihtimali yüzde otuz arkadaşlar. Çok yüksek. Bunlar hep sorulmuş kişiler.
Şimdi bin dokuz yüz elli seksen arası yazılan romanlara baktığımızda Orhan Kemal'in e, Murtaza adlı eseri soruldu. Yaşar Kemal İnce Mehmet soruldu. Fakir Baykurt Yılanların Öcü soruldu. Kemal, bunların hepsinin ezberleme yöntemlerini size göstereceğiz. Hiç endişelenmenize gerek yok. Peyami Safa Yalnızız, Ahmet Hamdi Tanpınar Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Hayri İrdal burada yine sorulma ihtimali yüksek bir sanatçı ve eser kahramanı. Tarık Buğra Küçükağa, Kurtuluş Savaşı ile alakalı bir roman. Yusuf Atılgan Anayurt Oteli, Zebercet karakteri üniversite sınavında soruldu yine. Ee, Oğuz Atay Tutunamayanlar defalarca soruldu. Selim İleri, Bir Bilim Adamı romanı Mustafa İnan, kahramanlarını söylüyorum. Bunlar hep soruldu. Ferit Edgü Hakkari'de Bir Mevsim, Adalet Ağaoğlu, Fikrimin İnce Gülü. Bunları da bilmemiz lazım. Modernist romanlarda biraz daha bireyin varoluşsal yalnızlığı, içe kapanıklığı, üzüntüsü, hüznü, böyle kendisini intihara sürükleyen şeyler anlatılıyor. Burada ise yalnızlık teması var. Burada da toplumcu gerçek. Köylü, işçi, fakir, öğretmen, işte patron, işçi, buna benzer şeylerin olduğu kısımda burası oluyor. Şimdi bir sorumuz gelmiş. Bu soruyu beraber yapalım hep beraber. Ee, bilen arkadaşlarımızın ismini yazalım. Eğer cevap A ise milli edebiyat diyelim. B ise milli ve dini diyelim. C ise bireyin diyelim. D ise modernizmi diyelim. E ise toplumcu diyelim. Ve biz de cevabı bilen arkadaşların ismini yazalım. Hocam konuları tekrar yapıyorum bugün demiş. Tebrikler Neriman Gül Arısoy. Ee, hocam edebiyatı ezberlemeden yapabilirsin. Seviyorsan öğrenirsin zaten demiş. Evet. Mehmet Baykuş nasılsınız demiş. Evet, yorumlar geliyor. Hocam anlatım bozuklukları değil mi? Anlatım bozuklukları da gelecek. Bunu işleyelim hemen. Anlatım bozuklukları burada bak. Hemen geliyor. Anlatım, pardon şöyle özür dilerim. Ödüllü soruya geldi. Şunlardan sonra şöyle sayfaya çevirelim bak. Anlatım bozukluğu hangisiyle gidebilir? Onlar da geliyor. Hiç endişelenmene gerek yok. Evet, cevaplar <clears throat> geldi. Gelmeye başladı. Ee, hocam kaçıracağım diye çok korktum Prenses Deniz. Ee, Ömer Uğurlu. E, cevabımızı ilk Ahmet Alper Yüksel bildi. Ahmet Alper Yüksel'in ismini yazalım o zaman. Niye? Çünkü bilen arkadaşımızın ismini yazacağız dedik. Ahmetciğim geçen sefer de ismini yazdık. O yüzden artist yapıyorsun gerçekten. Üzüyorsun beni. Ama olsun, yapabilecek bir şey yok. Söz verdiğimiz için yazıyoruz. Söz e, önemli. E, Ahmet Alper Yüksel. E, şimdi cevabımızın ne olduğunu söylemeden önce ben hemen şu soruyu izah edeyim. Şimdi bir eleştirmen okuduğu bir romanla ilgili olarak not defterini şu değerlendirir. Sanat toplum içindir. Hmm, o zaman bireyin iç dünyası gitti. Modernizm belki. Halkı aydınlatma amacı güdülmüş. Sınıf çatışması analizi esas alınmış. Ha bak, patron işçi. Sınıf çatışması. O zaman bu artık net bir şekilde toplumcu. Kişiler yöresel şiveleriyle konuşturulmuş. Gözleme dayalı bir anlatım. Bu net bir şekilde toplumcu, gerçekçi olmuş olur. Başka bir soruya bakalım. Cevabımız Adana ise uyumsuz, B ise geleneksel, C ise şiirsel, D ise A köylü, E ise iç çözümleme kelimesi yazmanız gerekecek. Bu arada az önceki soruya Beyza Topçu Hasanoğlu, Gonca Gül Coşkun, Ali Kaldur, Ömer Uğurlu, yeminle ben yazdım ilk ya diyor. Ee, Fatih Oktay, e, Ümit Karakaya, Rufai Demir, Beatbox ve aynı zamanda Muzaffer Ayçiçek bilmiş. Merve Nur Gökalp helal olsun diyor. Evet. Şimdi e, burada e, geliyor cevaplar. Evet. Ahmet Alper yine bildi ama ben Beyza Temelli'nin ismini yazmak istiyorum. Çünkü ikinci bildi Beyza. Fakat e, aynı isimleri yazmak istemiyorum. Beyza Temelli'nin ismini de yine yazıyoruz. Beyza da yine ismini yazdırmayı çok seven bir arkadaşımız. Bu arkadaşları artık yavaş yavaş yazmayacağız yani. Bunlar çünkü çok, bunlar kapattık, kombine oldu. <laughs> Şimdi modernizmi esas alan romanların genel özellikleri değildir. Uyumsuz, huzursuz, karamsar, bunalımlı, zayıf birey alıyor. Geleneksel ve anlatım yapıdan uzaklaşıyor. Bunlar doğru. Şiirsel söyleyişten, çağrışımlardan, mitlerden, alegorik anlatımdan yararlanıyor. A köylü, işçi patron, zengin fakir. Bu ne ya? Bunlar toplumcu gerçekçiler dedi. Dolayısıyla Denizli yanlış. İç çözümleme, iç konuşma, bilinç akışı bak. Böyle bir soru arkadaşlar üniversite sınavında aynen gelebilir. Ee, bilhassa modernizmi çok soruyor ÖSYM. Tam bir ÖSYM sorusu olmuş. Geldik yeni bir soruya. Cevap A ise yaban, B ise huzur, C ise yaprak dökümü, D ise ateşten gömlek, E ise Kuyucaklı Yusuf yazmanızı istiyoruz. Ayşenur, Ayşenur Kek, Pop Militan bu arkadaşlarımıza cevap verdi. Fatoş Ülger, uf ya soruyu yanlış okudum demiş. Endişelenmene gerek yok Fatoş. <laughs> Sena Alıcı demiş ki hocam <clears throat> annemler konuşuyor ya ders anlatın demiş. <laughs> Ona sonra iletisini geri çekmiş. Evet, değişik bir şey oldu. Ee, İkinci Mahmut sinirli arkadaşlar. Padişah İkinci Mahmut diyor ki ya tamam anladık. Kendinizi zeki mi zannediyorsunuz? Bu soruyu çözdünüz mü? Ey Allah'ım yarabbim diyor. Evet. Şimdi İkinci Mahmut'u sinirlendirmeyelim arkadaşlar. Şimdi burada doğru cevaplar geldi yine. İlk doğru cevap veren arkadaşımızın ismini söyleyelim. Hmm. Ne kadar çok doğru cevap geliyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Ahmet Alper'i geçiyoruz gene. Ömer Uğurlu doğru cevabımız ilk veren kişi. Ömer Uğurlu'nun ismini yazalım. Ee, tebrik ediyoruz kendisini. Ömer Uğurlu'nun ismini yazıyoruz. Evet. Şimdi e, sorumuzun cevabı önemli. Neden? Çünkü bu da yine üniversite sınavında çok çıkmış bir soru arkadaşlar. Bunu da çok soruyor ÖSYM buraya. O yüzden ÖSYM logosunu yapmak istiyorum. Bu sefer de böyle yapalım. Şimdi Ahmet Celal Yaban demiştik. Bunu zaten bileceğiz. Ahmet Cemil Mavi Siyah, Ahmet Celal Yaban. Huzur kimdi? Huzurda kim vardı? Mümtaz ve Nuran vardı. Bunu söylemiştik. Ahmet Celal Aydın Halk Çatışması'nı anlatıyor. Milli mücadeleden de söz ediyor. Mustafa Kemal önderliğinde başlatılan. Dolayısıyla önemli bir roman. Bunu mutlaka okumamız, bilmemiz gerekiyor. Geldik yeni soruya. Cevabı bu sefer direkt isimlerin tamamını yazmanızı istiyorum. Yakup, Ahmet, Reşat, Halide, Sabahattin değil de tüm ismi yazmanızı istiyorum. Bakalım doğru cevabımızı kim bilecek? Evet. Şimdi Arkadaşlar sakin olun demiş e, Fatoş Ülger. Beyza Özdoğan, of hocam ya demiş. Ee, evet, Merve Nur Gökalp, e, çalışık hocam demiş. Ben ondan önce cevapladım A diye ama demiş Eda Eda. A değil, yaban yazman gerekiyor. Yani kahverengiyle altını çizdiğim yeri yazman gerekiyor Eda Eda. Evet, biraz seri hocam. <laughs> Ayşe Coşkun öyle. Hocam seri bekleme yapma diyor. Evet, şimdi cevabımız e, gelmeye başladı. Evet, yanlış cevaplar geliyor. Öncelikle yanlış cevap gönderen arkadaşları tebrik ediyoruz. Gerçekten e, çok güzel yanlış cevaplar gelmesi mutlu ediyor beni. E, ilk defa yanlış cevaplar geliyor sonuçta. Genelde hep doğru cevaplar geliyor. Şu anda mesela Mahmut Ali Yalçın, Emre Çakır, Ömer Uğurlu, Kübra Aslan, başka Hilal Navruz. Güzel yanlış cevaplar gelmiş. Tebrik ediyoruz arkadaşlarım. Evet. Allah Allah, bu sefer doğru cevap gelmiyor. Niye acaba? Allah Allah. İnanamıyorum. Herkes yanlış cevap gönderiyor. Niye acaba? Bir dakika. <clears throat> Şimdi bakalım. Eseri geçmemektedir diyor. Şimdi Yaban Yakup Kadri'nin. Tamam. Yaprak Dökümü Reşat Nuri'nin. Tamam. Fahim Bey ve Biz Abdülhak Şinasihar'ın geçmiyor. Çamlıca Genişliğimiz. dokuzuncu Hariciye Koğuşu Peyami Safa'nın. Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali'nin. Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar. Bak bir sürü eserde patladınız. Aferin. Gerçekten ilk doğru cevap veren arkadaşımız Taner Yılmaz. Güzel soru. Zor soru sorunca yamuluyorsunuz demek. Bundan sonra ise zor soru soracağız. Taner Yılmaz. Dikkatli okumayınca arkadaşlar yanlış yaptı. Taner Yılmaz ise doğru yaptı. Tebrikler Taner. Taner'in ismini hemen hızlı bir şekilde yazalım ve dersimize devam edelim. Şimdi neydi adamın ismi? Ha, Halide Edip adı var. Kadın kahramanları yücelten bu sanatçımız biri. Şimdi geliyoruz anlatım bozukluğuna. Anlatım bozukluğunu hatırlarsanız bir dil bilgisine dayalı bozukluklar vardı. İki salla bir bağlı yöntemi uyguluyorduk. Bir de anlama dayalı bozukluklar vardı. Burada yorum yeteneğimizi kullanıyorduk. Şimdi mesela bize konferans verdi, bilgilendirdi. Bak bize verdi diyebilirsin ama bize bilgilendirdi olmuyor. Sınavlar hakkında bizi bilgilendirdi dememiz lazım. Burada anlatım bozukluğu var. Yani virgülü görünce, V'yi görünce, fiilimsi görünce iki salla bir bağlı yapıyorduk. Doğayı sevelim, eyvallah. Doğayı asla zarar vermeyelim. Hayır, ona asla zarar vermeyelim. Kitabı okumamış, tamam. Kitabı konusunu bile merak etmiyorum. Kitabın onun konusunu bile merak etmiyormuş demesi lazım. İki salla bir bağlı yapınca bunlar çıkıyor. Şimdi demek ki içerisinde virgül olan, V olan, ama olan, fiilimsi olan cümlelere dikkat ediyoruz. Gençlerimizi seviyor, gençlerimizi güveniyoruz. Wing, onlara güveniyoruz demen lazım. Dolaylı tümleç eksikliği. Gençlerimizi seviyor ve çok güveniyoruz. Yine gençlerimize, onlara güveniyoruz dememiz lazım. Bak virgül de olsa, V de olsa sevip, gençlerimizi sevip hep güvenmeliyiz. Gençlerimizi sevip hep onlara güvenmeliyiz. Hep yine dolaylı tümleç eksikliği var. Gençlerimizi çok seviyoruz ama pek zaman ayıramıyoruz. Onlara zaman ayıramıyoruz. Yani dolayısıyla ama da olsa, fiilimsi olsa, V de olsa, virgül de olsa iki salla bir bağlı yaptığımızda gözükmesi lazım bozukluk. Şimdi eki eylem eksikliğinde Böyle ek eylemin eksik bırakacağız. Yani idi, işte başka ne olabilir? İmiş, işte dir gibi şeyler eksik olacak. Senin güvenlik görevlisi uykusuz, sağlığı da iyi değilmiş. Şimdi senin güvenlik görevlisinin sağlığı da iyi değilmiş ama uykusuzdu, sağlığı da iyi değilmiş diyoruz. Aynı zamanda onun, onun sağlığı da dememiz lazım. Burada tamlayan eksikliği yapmışız. Başarılı romancının son eseri çok kaliteli, fiyatı da pahalı değildi. Bak fiyatı pahalı değildi tamam ama son kaliteliydi dememiz lazım. Diğer türlü kaliteli değil gibi oluyor. Bak şöyle. Ee, boyu çok uzun, bedeni de pek, bu üniversiteden çıkmış bir cümle, pek biçimli, kısa demiş de ben uzun yapıyorum. Pek biçimli değildi demiş. Şimdi bak. Bedeni de pek biçimli değildi. Değildi ile eksiyle uzun değildi gibi oluyor. Uzundu demen lazım. Yani burada değil ek eylemini her iki taraf için kullanamıyoruz. Devam ediyoruz. Sözünü ettiğiniz, hatta şöyle de gelebilir ek eylem. Mesela diyelim ki onlar eşyaları indiriyor, biz ise eve eşyaları eve taşıyorduk demiş mesela. Bak burada duku buraya kullanamıyorsun bak. Buraya kullanamazsın. Onlar eşyaları indiriyorduk, biz ise eve taşıyorduk. Onlar eşyaları eve indiriyordu, biz ise eve taşıyorduk dememiz lazım. Burada yine kelime eksikliği var. Tamlayan eksikliğinde bu sefer onun kelimesine bakacağız. Sözünü ettiğiniz kişiyi ne tanırım ne de adresini bilirim bak. Sözünü ettiğiniz kişiyi tanırım, sözünü ettiğiniz kişi adresini bilirim diyor. Ne de onun adresini bilirim demesi lazım. Tamlayan eki eksikliği de her sanatçı toplumu bilinçlendirme ve topluma örnek olma sorumluluğu vardır. Her sanatçının toplumu bilinçlendirme ve toplumu, topluma örnek olma sorumluluğu. Sanatçının sorumluluğu, sanatçının dememiz lazım. Dolayısıyla burada tamlayan eki eksikliği var. Gelelim tamlama yanlışlarına. İsim ve sıfat tamlamalarında şöyle bir şey var hatırlarsanız. Şimdi bakın buraya yazıyorum. Sıfat tamlaması yazıyorum. Sıfat ve isimden oluşuyordu. Bir de isim tamlamaları vardı. İsim tamlaması. Hop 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 hop. Şimdi sıfat tamlamasında birinci ile ikinci arasında şöyle bir şey vardı. Nasıl, hangi ve kaç sorularını soruyorduk. İsim tamlamasında ise ne, neyin ve kimin sorularını soruyorduk. Şimdi mesela diyelim ki bir örnek yapalım. Kalem mesela, tamam mı? Veyahut da ne olsun mesela? Sınav olsun mesela. Kalem ve sınav kelimelerini yazıyorum şimdi. İsim ve sıfat tamlaması yapacağım. Kalem ve sınav kelimelerinden. Dikkatli dinleyin burayı. Nasıl kalem? Güzel kalem dersen bu sıfat tamlaması oluyor. Nasıl sınav? Zor sınav dersen bu sıfat tamlaması oluyor. Hangi kalem? Şu kalem, bu kalem sıfat tamlaması oluyor. Ama isim tamlamasına bakalım.
Ne kalem? Olmuyor. Neyin kalem? Kimin kalem? Ha, o zaman bak. Kimin kalemi? Ali'nin kalemi diyorsun bak. Bırakamıyorsun. Veyahut da ne sınavı? Türkçe sınavı diyorsun mesela bak. Türkçe sınavı diyorsun. İşte isim tamlamalarında ikinci yani tamlanan mutlaka iyelik eki alıyor. Sıfat tamlanan mutlaka almıyor. Dolayısıyla bu ikisini aynı şeye bağlayamıyorsun bak. Devlet okulları isim tamlaması ama özel okulları diyemiyorsun. Özel okullar, özel okullar ve devlet okullarına öğrenci alınacak demen lazım. Çünkü özel okullar sıfat tamlaması, devlet okulları isim tamlaması. Nasıl okullar? Özel okullar. Ne okulu? Devlet okulu. O yüzden orada iyelik eki var. Şu her ikisinde de kullanılamıyor. Sosyal ve bilim kurgu romanları. Ne romanları? Bilim kurgu romanları. Bak. Ama sosyal romanlar demen lazım. Sosyal romanları olmuyor. Sosyal romanlar sıfat tamlaması ve bilim kurgu romanlarını çok severim demen gerekiyordu. Şimdi sorumuz geldi. Hadi bakalım. Cevabımızı bakalım ilk kim bilecek. Burada cevabı tamamen yazmanızı istiyoruz. Böyle yazmanız lazım arkadaşlar. Diğer türlü herkes bilebilir. Hepsinde çünkü çirkin kelimesi var. İlk kelimeyi yazdıramam. Burada cevaplar gelirken ben de evet bir kameraya dokundum. Kamerayı salladım. Biraz tempo. Hadi bakalım dans edelim dedim şöyle. Evet. Şu an arkadaşlar bununla alakalı tabii ki sizin soru e, da çözmeniz lazım. Evet. E, bakalım kimler kimler neler gönderecek ve soru çözmeniz için de on birinci sınıftan itibaren hem edebiyat kitabımızdan hem de bunların olduğu <clears throat> gramatik kitaplarımızdan da mutlaka size ödevler vereceğim birazdan. Gramatikten ve edebiyattan. Bunlar hem bu sene işinize yarar on birinci sınıfta hem de gelecek sene üniversitenin hazırlık sürecinde de yarar. Ee, evet, doğru cevabı ilk olarak Rümeysa Eker vermiş gözüküyor. Rümeysa Eker. Rümeysa'dan önce cevap veren var mı bakalım. Evet, Rümeysa'dan e, önce cevap var mı? Ee, evet. Belki boyu uzun değil demek demek istiyor. Olmaz. Boyu uzun değildi gibi olmaz. O anlamsız oluyor. Nurhüda Erbey'in sorusuna cevaplayalım. Nurhüda çok güzel bir şey söylemiş. Nerede? Boyu çok uzun değil. Ha, doğru. Doğru. Mantıklı bir şey söylemiş. Boyu çok uzun değildi. Bedeni pek biçim değildi. Hmm. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam, bu cümlede olmuyor. Çünkü bazen uzun boylu insanların bedeni biçimsiz olabiliyor. Doğru. Şöyle yapalım. Ee, şöyle diyelim. Mesela Tonguç çok zeki ama dikkatli değildir. Şimdi bak. Burada oldu işte bak. Şimdi dikkatli değildir diyorsun. Çok zekidir demek istiyorsun esasında. Yani çok zeki değildir ama dikkatli değildir olmaz. Demek ki zekidirden önce artı bir şey söyledin. Amadan sonra eksiye geçmen lazım. Eksi de söyledin ama burada diri bununla kullanamazsın yani. Şu tam örneğimiz oldu. Te- tebrikler e, E, kimdi? Nur Hüda Erbey'i tebrik ediyoruz. Aferin. Şimdi bu soruya geldiğimizde de e, cevabı ilk veren, cevap veren arkadaşımız e, o iş bizde, bir dakika çoktan attım hocam demiş. E, kimdi? Ekrandaki ayarlar bir saniye söylüyorum. İlk doğru cevap veren arkadaşımız Rümeysa Eker. Evet. Rümeysa Eker'in ismini yazalım. Rümeysa Eker'in de ismini yazalım. Tebrikler. Şimdi evet, isimler yazılır. Önemli değil. Önemli olan gelecek sene inşallah ismimizi yazmak. Güzel üniversitelere. Okula bu yıl başlayan çocuğun yazısı çirkin, konuşması düzgün. Çocuğun yazısı çirkindi, konuşması düzgün değil. Diğer türlü şey oluyor. Okula bu yıl başlayan çocuğun yazısı çirkin değildi. Ya konuşması da düzgün değildi. Bak yani çirkin değildiyse o zaman niye konuşması da diyorsun? Ama konuşması düzgün değildi falan demen lazım. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olması lazım. Ek eylem eksikliği diyoruz ve geldik yeni soruya. Karşılık bildiren cümlelerde olmak, etmek gibi yardımcı eylemlerin unutulması anlatım bozukluğuna yol açabilir demiş. Hmm. Şimdi doğru cevabı bilen arkadaşlar cevabın tamamını yazmasını istiyorum arkadaşlar. Maalesef diğer türlü bulamıyorum. Sizin kimin yazdığını göremiyorum. İlk yazan zaten e, bu cevabın hepsini yazarsak geliyor. Az önceki soruyu Beyza Topçu Hasanoğlu, e, Ali Kemal Yavuzel, e, Kübra Aslan gramatiği yarılamış. Tebrikler Kübra, aferin. E, gerçekten hedeflerine giden öğrenciler kendini belli ediyorlar. Evet. Şimdi hangisinde böyle bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Evet, bakalım kim yazacak cevabı. Evet, şu anda Fatoş Ülger doğru cevap bilmiş ama cevabı yazmanızı istiyoruz. Ee, evet, Kübra Aslan'ı da gördük. Kübra Aslan da bildi. O zaman Kübra Aslan'ın ismini yazabiliriz. Kübra Aslan da bildi cevabı. Evet, A seçeneğini yazdı. Hemen cevabımızı açıklayalım arkadaşlar. Karşı, bak, sonunda kimin haklı olmadığı anlaşılıyor. Halbuki sonunda kimin haklı olduğu, kimin haklı olmadığı anlaşıldı dememiz lazım. Dolayısıyla burada cevabımız Adana seçeneği olmuş oluyor. Arkadaşlar bu arada tabii ki alışveriş yaptığınız zaman, bizde Tonguç mağazadan alışveriş yaptığınız zaman, şöyle gramatik ya da edebiyat gibi kitaplar aldığınız zaman sizlere bizler e, hediyemiz de var. Onu da söyleyelim. Yani e, hediye de veriyoruz. Bak altta bant da çıktı. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Köpük yaptılar bir anda her tarafı ya. <laughs> Sağlığa destek olsun diye böyle bir sorumluluk yapmışlar ama şu anda evet köpük oldu her taraf ama devam edelim. Şimdi bu köpükler soruyu bilen arkadaşa gelsin diyelim o zaman. E, alışveriş yaptığınızda hediye veriyoruz, onu söylemek istedik Tonguç Mağaza'dan kitap aldığınızda. Gelecek sene üniversite hazırlığına şimdiden başlamalısınız arkadaşlar bu arada. Anlatım rezilliğinin hangisinden kaynaklanmaktadır diyor. Cevaplarımız burada arkadaşlar. Bu kitap yalın insan kurgusunu çok güzel bir şekilde veriyor ve üslubu her köşe başına sizi şaşırtmayı başarıyor demiş. Hmm.
Bakalım kim bilecek? Bal bal o <laughs> demiş Yaren Yüksel. Hocam ben yazıyorum. Geç mi geliyor anlamıyorum demiş Semih Polat. Yani ve gökyüzüne bakmış o sırada. Ee, Merve Nur Gökalp, e, trigonometri paragraf kitabı gelecek demiş. Evet, o zaman sana da e, bu köpüklü e, jellerden hediye gelecek e, Merve Nur. Şimdi e, cevap geldi mi? Mikail Bayındır. Evet. Mikail Bayındır'ın ismini yazalım. Mikail Bayındır. Mikail Bayındır'ın ismini yazıyoruz. Bakalım. Bu kitap yalın insan halini kurgusunu çok güzel bir şekilde veriyor ve üslubu her köşe başından kitabın, onun üslubu, yani kitabın üslubu e, olduğu için cevabımız Edirne. Geldik yeni bir soruya. Kaz tüyünden üretilmiş malzemeler hafif olup az yer kaplar ancak fiyatı sentetik malzemelerden yüksektir demiş. Tamam. Evet. Şimdi cevap A ise yüklemi, B ise yüklemden, C ise ancak, D ise fiyatı, E ise üretilmiş yazmanız yeterli arkadaşlar. Ben de bu sırada sizlerin yorumlarını görelim. Ee, Emre Çakır, Kefal Levrek, Beyza Topçu Hasanoğlu, Ali Kaddur. Evet, cevaplar geliyor bu arada. Hocam okulda anlatım bozukluğunu böyle istememiştim. Evet, okuldakinden farklı işliyoruz biz ama sonuçta üniversite sınavında tam doğru yapacağın şekilde işliyoruz. Bunlar üniversiteden çıkan sorulara benzer bir şekilde yapabileceğin sorular. Evet, cevaplar geliyor. Çok güzel. Yanlış cevaplar geliyor bu arada. Tebrik ediyoruz. Mesela İlahi Spektrum ve aynı zamanda Beyza Temelli yanlış cevapları göndermişler. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ee, aynı zamanda e, Nisa Baytar da yanlış cevabı göndermiş. Ahmet Alper Yüksel'i de tebrik ediyoruz. Yanlış cevap göndermiş. Buse Acıbal da aynı şekilde. Ve e, Ayşenur K-Pop e, Multifan da yanlış cevap göndermiş. Tebrik ediyoruz bu arkadaşlar yanlış cevap gönderdikleri için. Güzel bir şey yani. Evet. Yanlış cevaplar. O herkes yanlış cevap göndermiş. Ben mi yanlış yaptım bir dakika? Bir dakika bakalım. Herkes yanlış cevap göndermiş ama bakalım. Kaz tüyünden üretilmiş malzemeler hafif olup az yer kaplar. Ancak e, fiyatı sentetik malzemelerden yüksektir. Kaz tüyünden üretilmiş malzemeler hafif olup az yer kaplar. Ancak onların fiyatı sentetik malzemelerden yüksektir. Evet, cevap C'ymiş ya, pardon. Burada niye E yazmışlar? Bize cevap anahtarına E demişler ama yanlış olmuş. Üretilmiş sözcüğü yerine üretilen sözcüğü. Kaz tüyünden üretilen malzemeler. Ya bu çok anlamsız. Cevap C. Tamlayan eksikliği. Onların fiyatı diyeceğiz. O zaman bütün arkadaşları tebrik ediyoruz. Burada e, cevap anahtarını yanlış vermişler bize. Ben cevaplara bakmadan direkt şey yapmıştım. Evet. Neler öğrendik, neler öğrenmedik ki? Birçok şey öğrendik. Şimdi o zaman son sorumuzu soralım. Az önce onuncu sınıflarda yaptık. Güzel bir trolleme oldu. Bakalım burada kim yapacak? Hı hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet.
Evet. Şimdi sizden on, on yedi, dört, iki. Evet. Şimdi sizden son olarak bir şey soracağım. Bugün öğrendiğimiz konular yazıyor. Burada ekranda görüyorsunuz. Ee, ödülü sorumuza gelecek. Ödevleriniz zaten belli. Ee, edebiyat kitabımızdan romanlar konusunu, gramatikten de anlatım bozukluğu konusunu çözeceksiniz. Bunlar sadece bu sene için değil, gelecek sene için de bir geleceğinize dair bir yatırım. Şu anda evde olmanız büyük bir avantaj. Hedef on iki kampında da videolarımız devam ediyor. Oradan da izleyerekten üniversite sınavında T Y T'yi bitirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu. Bu ekranda, bu ekranda kaç adet, tamam mı? Sorumuz geliyor. Ee, evet. Çok güzel soru. Kaç adet bağlaç vardır? Hadi bakalım. Bağlaçlar var ya, onlardan kaç tane bulun bakalım hadi. Ben de bulayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neyse sesli söylemeyeyim, belki duyarsınız. Evet, kefal levrek gerçekten tam bir e, kefal levrek oldu. Çünkü yedi dedi. Ali Kemal Yavuzer altı dedi. Cevaplar gelsin, bitirelim. Kaç tane bağlaç vardır sorusunun cevabını bilen arkadaşımıza yazacağım. Ahmet Alper Yüksel on dedi. Tebrikler Ahmet. Ali Kemal Yavuzer altı dedi. Zeynep Okur daha dikkatli. Eda Eda hocam siz benim ismimi yazmadınız ama ben ilk bildiğim C yazdım ancak. Hadi Eda bu soruyu bil. E, ismini büyükçe kağıda yazacağım bak hadi. İsmini böyle büyükçe kağıda yazacağım. Şu anda gerçekten çok fazla cevap geliyor. Tebrik ederim gerçekten. Şu anda öğrenciler resmen bir rekabet var. Mira Akbulut on iki demiş. Zeynep Okur iki demiş. Ali Kemal Yavuzel altı, İlay Spektrum sekiz, Mira Akbulut on bir, Hayal Dilek Sönmez on iki, Emre Çakır dokuz, Faruk Poyraz on üç, Ali Kemal Veysel Ayaz altı, Fatih Oktay dokuz, Eda Eda on demiş. Eda çok yaklaşmış. Maalesef Eda biraz çok uzak. Evet, Hüseyin Çur doğru cevap bildi arkadaşlar. Sıfır taneydi. Sizi trolledim. Ama sizler de gerçekten gaza geldiniz ve hiç bağlaç olmadığı halde attınız. dokuz diyen de var, on da diyen var. Hüseyin Çur doğru cevabı bildi. Tebrikler Hüseyin. Ee, belki gerçek ismi değildir bilmiyorum. Ama Hüseyin Çur e, katılan arkadaşımız. Burada toplam sıfır tane bağlaç vardı arkadaşlar. Hiç bağlaç yok. Yani ile edat. Zaten başka da öyle kelime yok. Hiç bağlaç falan yok arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Alkışlıyorum sizi ama mesela İlahi Spektrum sekiz demiş ya da Faruk Poyraz on iki demiş. En çok yaklaşan o oldu. Veysel Ayaz, e, Eda on demiş. Eda Eda olmadı ya. Hiç bağlaç yoktu. Sıfır taneydi. Neyse sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Ödül sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.